Derin ilmi, keskin zekası, aklı, zühdü, üstün çabası, hilmi, cömertliği ve takvası İmam-ı Azam Ebu Hanife. 7 yaşında Kur'an'ı ezberledi. İlim ve hadiste tekrar etti. Üslup ve usulde bir eğitimci İmam-ı Malik hadis bilgini. Gazze'de geldi dünyaya, Mısır'a gitti yaya. Fıkıh ve hadiste bir derya, İmam-ı Şafii İslam'dır dava. Ciddiyeti, takvası, sabrı, metanet ve tahammülü aşındırır taşı. Tefsirde yolun başı İmam Ahmet sünnettir itikadı.